Gazıyla sarıyor. Ama boşuna sarıyor. Senin yanında onlar olmayacak. Sen hasta yattığında onlar senin yanına gelmeyecek. Hangi biri sana evinde hastayken gelip bakıyor? Hangi biri doğru düzgün ilgileniyor? Evine gidip konuşuyorsun, yediğin içtiğin insanlar hangi biri geliyor senin kapını çalıyor doğru düzgün? Hastayken. Hangi biri senin çayını, her şeyini veriyor, çorbanı veriyor? Vermiyor. Ben onun dün iyiliğini konuşarak söyledim. Ben dün burada Bade de buradaydı misafirleri. Ben onun iyiliğini konuştum. Bade de seslendi ona. Bade de dün ona seslendi burada konuştu güzel bir şekilde. Yayındaydı, yayında diye konuştu söyledi. Arkadaşlar hoş geldiniz. Kate hoş geldiniz. Hayır Ayten abla da zaten oraya yakın. 7-24 saat zaten ben oraya geliyorum. Elimde bir şey oluyor, bir şey oluyor. Oraya gelip görüyor beni. Görüyor yani doğrudan doğrudan ya ne olacak söyleyecek. Oradan sürekli çıktığı zaman birbirimize selam veriyoruz. Yani Ayten abla da orada kayınvalidemle konuşurken ona nasılsın diye camına gelip konuştuğumuzda oraya girdiğimizi görüyor. Oradan çıkıp oradan çıktığımızı görüyor. Yani yanı başında oturuyor yani. Yani ben eğer vicdanlıysa Ayten abla da zaten doğruyu söyler. Evet geliyor, uğruyor. Kayınvalidesine geliyor, uğruyor. Elinde bazen bir şeyler oluyor. Doğruyu söyleyeceksin. Ya niye yattı? Bak gitsin sobasını yakarsa ya. <clears throat> Annesinin sobasını niye yakmaya gitmiyor? Niye? Gitsin yanında ne sıkıntısı var baksın bir iki saat yanında dursun. Bir iki saat annesinin yanında dursun arkadaşlar. Gitsin sobasını yaksın. Niye burada duruyor? Niye duruyor? Gitsin sobasına baksın, ilgilensin. Var mı bir eksin, var mı bir şey? Marketten bir şey alınacak mı? Niye sormuyor? Sorsun gitsin de niye annesine sormuyor? Anne marketten bir şey alınacak mı? Gitsin yanında bir iki saat dursun. Nasılsın? İyi misin? Hep Leyla gönderiyor, hep Leyla gönderiyor. Aleykümselam. Hep Leyla gönderiyor, hep Leyla gönderiyor. Ama Leyla nankör. Leyla kötü onların gözünde. Ben kötüyüm. Ben gözlerinde iyi değilim. Lale Gül hoş geldin.
Bak yatıyor arkadaşlar, siz de biliyorsunuz. Ben onu yatıp yatma önemli değil ki. Siz zaten yatıp yatmadığını biliyorsunuz ki. Yani canlı yayında abinizi görmedi. Yattığınızı biliyorsunuz zaten. Niye yalan konuşayım ki? Niye yalan konuşayım? 3 günlük dünyada niye günaha gireyim? İşe gidiyorsa işte derim. Zaten işe gidince yayın açıyor. Yayın açınca zaten işte olduğunu görüyorsunuz. Doğru muyum arkadaşlar? Yani boya yaptığı zaman yayın açıyor, görüyorsunuz. E şimdi yayına da gelmedi zaten yatıyor biliyorsunuz. Niye yalan konuşayım ki? Niye yalan konuşayım? Niye yalan konuşayım 3 günlük dünyada? Niye yalancı duruma düşeyim? Ben demesem de zaten siz de abinizin yattığını zaten biliyorsunuz. E kışı zaten evde olduğunu da biliyorsunuz. Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Bak gene kızdım anne sana. Bak anne diyorum arkadaşlar. Ben hiçbir zaman kayınvalide demedim. Gene anne diyorum arkadaşlar. Dün telefonda burada sesi kapattık canlı yayında. Orada oranın merdiveni yıkayacakmış. Ben niye yıkayayım anne? Ben niye yıkayayım? Ver oğluna hortumu yıkasın. Ben niye yıkayayım? Bana ne el alemin şeysine? Para almadığım sürece, para vermediğim sürece ben niye yıkayayım bedava? Ben niye o adamın orasını süpürüp yıkayayım? Süpürmüyorum da yıkamıyorum da. Diyor ki Leyla gelip burayı yıkasın diyor. Süpürsün diyor arkadaşlar. Niye yıkayayım ben? Niye süpüreyim? Bana ne el alemin merdivanından? Bana ne? Bana ne arkadaşlar? Bana ne? Ben 2 kuruş görmeyeyim, bir şey görmeyeyim. Niye yıkayayım? Dün oğluna bunu söylüyor arkadaşlar telefonda. Bunu söylüyor. Oğluna gitmiş telefonda Leyla gelsin yıkasın diye. Niye yıkayayım? Niye yıkayayım arkadaşlar? Bana ne ya? Bana ne? Yapmıyorum ya. Yapmıyorum da yıkamıyorum da bana ne? Leyla 2 kuruş para mı görüyor? Leyla'nın cebine 2 kuruş para mı giriyor? Bana ne? Allah Allah. Ya arama. Bak anne Cemal'a oğlunu arama. Leyla işte çalışsın. Leyla bunu yapsın. Çalışmıyorum. Çalışmıyorum. Merdivana da gitmiyorum. Merdivana da gitmiyorum. Yapmıyorum. Oğluna söyle. Oğluna. Oğlun da eli ayağı tutuyor. Oğluna söyle. <clears throat> Oğlunu fizikleme ya. Oğlunu fizikleme ya. Benim elimde 10 tane fıtık var. Gitmiyorum ya. Merdivana da gitmiyorum. Merdiven de yıkamıyorum. Allah Allah yeter daha. Oğlunu arayıp sen gitmiyorsan gelin çalışsın. Karın çalışsın. Çalışmıyorum. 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 Merdivenleri de bırakıyorum. Yapmıyorum. Oğlun gidecek. Bana ne ya? Allah Allah.
Ya Gül dün arıyor. Dün arıyor Gül diyor ki Leyla hadi gelsin merdiveni yıkasın diye. Ya kulağımla duyuyorum ya. Leyla gelsin burayı yıkasın süpürsün diye. Niye yıkayayım? Niye süpüreyim? El alemin merdivenden ben para mı göreyim? Ya da kaynanam bana para mı kıstırıyor cebime? Bana para mı veriyor cebime kıstırıp da? Bana ne? Bana dedi mi bir gün bir güne bir gün? Al kızım şu 1000 lira 2000 liraya al cebine dedi mi? Kızım var bir ihtiyacın varsa al dedi mi bana? Kızım git çocuklardan kendinden bir şey almıyorsun, git kendine bir şey al dedi mi? Ya da al iki şunu ya da al dördü ya da al beşi dedi mi bana? Demedi. Al kızım şu 4000 lirayı, al kızım şu 5000 lirayı. Git kendine ayakkabı al, git kendine güzel kıyafet al. Git kızım ne diyorsa onu al. Git kızım kulağına küpe al, küpen yok. Git kızım ekmek parası al bunu dedin mi? Oğluna sigara parası veriyor, oğluna şunu veriyorsun. Oğluna bunu için veriyorsun. Ya bak benim ağzımı açtırma, ben çoğu şey konuşmuyorum. Kendine niçin o parayı niçin kullandığını oğlu da biliyor. Oğlunun o parayı kendisine alıp nereye kullandığını, ne yaptığını kendi de biliyor. Benim ağzımı açtırmasın, beni konuşturmasın. Zamanında küçükken saygı öğretilmemiş, sevgi öğretilmemiş, cenaze öğretilmemiş. Cenazeye gidip başsağlığı dilemiyor. Öğrenmemiş bu adam. Kalkalım şuraya diye başsağlığı dileyelim. Kalkalım şuraya gidelim. Kalkalım camiye gidelim. Kalkalım bunu yapalım demiyor. <coughs> Alır çocukları camiye götürür. Alır insan kendi çocuğunu alır yapar. Sen zamanında öğrenmemişsin, öğretmemişler. Kendi çocuklarına öğret bari bir şey. Oğlum kalk camiye gidelim. Kalk camiye şey yapalım. Ya camiye gidelim hanım, sen de camiye git. Hanımların gittiği cami var, beni gönder. Ben çocuklara bakmaktan camilere gidemiyorum arkadaşlar. Camiye gidemiyorum. Benim mahallemde oruçta Kur'an okutuluyor. Kur'an oruç tutuyorum. Çağırıyorlar beni komşularım. Ya çocuklar öyle çocuklar var diye kalkıp gidemiyorum arkadaşlar. Çocuklar peşinde koşacağım diye gidemiyorum. Alsın çocuklara baksın. Ben Kur'an'a da gideyim. Kur'an da öğreneyim. Arkadaşlar hoş geldiniz. Gidiyor kardeş. Gidiyor. Gidiyor. Beyaz kardeşim gidiliyor. Kalk beraber terapiye gidelim. Erkek bölümü ayrı diyorum, gitmiyor. Şuraya gidelim diyorum, gitmiyor. Nasıl bir